Herkese selam, ben Emir. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Bir tane oyun bulduk, korku oyununu. Yanımda Apocuk var. O zaman oyunumuza geçelim. Heh, tam yüklendi. Aa, manken kolunu aldım.
Heh.
Envanterimde manken kolu var. Buraya sokalım. Açtım kapıyı. Gel koş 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 koş. Speedrun. Koş lan.
Nereden gideceğim oğlum? Heh.
Buradan gidiyoruz. Ben tuvalete gireceğim. Tuvalette çünkü bir tane heykelimiz var.
Elini yüzünü yıkayacağım.
O heykeli almamız lazım.
Emir, burada birisi var, altına etti.
Ya ne yapıyorsun? Onu mu uyandırdın sen?
Yanlışlıkla. Ben öleyim ya. Canım azaldı.
Gel. Kapıyı kapat.
<laughs> Gel gel.
Oğlum burası harita mı? Lan geliyor lan.
Emir, ben oradaki alt kapıya üst kapıdayım söyle.
Ya. Bekle bir dakika. Koş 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 koş.
Bö. Emir.
Ha.
Sen sandım yanlışlıkla domuza bö yaptım.
Aferin sana. Sabahtan beri beni kovaladı la daha yeni.
Fark etmedi ama. Fark etmiyor ama.
Beni kovalıyor.
Emir, ben buradayım. Bak. <laughs> Gel gir Emir.
Sen onun içine mi girdin?
Gir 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 gir. Bekle biraz. Gitti gitti gitti.
Gel beni takip et. At heykelini bana atsana be.
Bir dakika.
At.
Nasıl?
Tamam.
Kapıyı açmayacak mıyız?
Bekle dur. Açacağız işte. Onun için bu at heykeli lazım.
Aa.
Bak sen orta orta hani şu ana oda var ya, ana odada buluş.
He tamam.
Şu yeni doğduğumuz oda değil ha. Ortası. Ortada yer açılacak.
Biliyorum biliyorum.
Orada anahtarı al. Ha bak burada açıldı ya anahtarı al.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam onu geç. Aşağı katı açacağım. Koş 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 koş. Aç aç aç. Aç hızlı aç aç. Hızlı aç. Geliyor geliyor geldi geldi geldi. Aç aç aç.
Açtım.
Oy.
Öldüm ama ben.
<laughs> Neyse burada doğarsın sen. Abi bıçak.
Orada doğmam belki ya.
Doğarsın doğar.
Alt kata adım atmamıştım çünkü.
Ben adam attım.
Ah geldim.
Lan daha yeni ne oldu? Sen mapın aşağısına düştün lan daha yeni yanımda.
Hı. Ne yapacağız şimdi?
Aa bak. Para var. Bilmiyorum. Aa aşağı kata in.
Ben de oyun çok karanlık.
Aşağı kata inen bir yer buldum.
Bekle ben de bakayım.
Ama silah gerekiyor. Aa burada bir, bir şey var. Burada bir şey var. Kaç kaç. Burada bir şey var.
Nerede?
Burada. Daha yeni burada bir şey vardı. Oğlum burada harbiden bir şey var. Aa silah. Tabanca buldum.
Nerede? Aa, ben de aldım. Mermi.
Burada var mermi.
Bakayım. Alalım, hepsini alalım. Ha, bitti.
Bekle dur daha vurma. Herhalde şuraya sıkacağız.
İlk nereye?
He bak şura.
Bu evde çok karışık.
Gel gel buraya.
Şuraya mı sıkacağız?
He şu insana sık insana. Açıldı.
Burada ne yapacağız ki? Bıçağımı çekeyim ben de.
Ouch! Can this final loser pull it off?
Ya öldüm ya ben. Geliyorum yanına.
Aa üstüne bindim.
Nasıl yaptın lan?
Üstüne bindi. Sürüyorum şu anda. Duvara vuruyor. Bu tarafa dön. Sonra bu tarafa. Şu tarafa vurdum. Çıkardı üstünden beni. Öl lan.
Bu ev çok karışık.
Harbi.
Hah.
Gebertiyorum.
Aa, adam öldü.
Aç, kapıyı açmaya çalışıyorum ben de.
Açıldı. Çarşaf anahtarı buldum. Öldürdüm adamı.
Aa, araba.
Hayır, öldürdüm adamı.
Araba.
Arabaya binilmiyor ki.
Buna malzemeleri yerleştireceğiz galiba.
Bende anahtar var. Gel gel. Şurayı açıyordur kesinlikle. Çünkü ben denemiştim. Orada böcek anahtarı üstü, sadece burası var. Bir de burası kilitli. Gel. Çok yaşa.
Hep beraber.
Buraya mı açıldı?
Dene bir. Belki buraya aç.
Açtı.
Aa. Aa, bu kim?
Bu kim lan?
Oh, sorry, dude. I thought you were one of the brothers for a second there. Dude, you have no idea how good it feels to see
Dostum beni öldürmek.
He, bu şey.
another person's face who's not trying to kill me.
İlk başta karşımıza çıkan adam herhalde.
Listen, I'm in the same situation as you right now, dude, and we don't have a lot of time.
Yok oğlum, o değil lan. Onlar ikisi farklıydı. Bu bir kere temizlikçiymiş.
He.
Ayağından gidebiliyor.
There, the garden. That's our best way out of here.
Aa, cam kırık lan burada.
They've, like, chained off the whole porch, but there's a door over there. I saw the brothers with the key not too long ago.
Dikenli teller. Ay, ah.
Well, I'd say the pig was a big success.
Aa, kavga ediyor biri.
You really should trust my ideas more often.
Camın içine bak.
You weren't the one that had to catch it.
Did you find that other guy?
Ha bak o adamlar.
The dumb one with the baseball cap?
He got away.
Gördüm.
I noticed the garage is open, so they've gotten this far. But don't worry. He'll turn up eventually.
Ne oldu?
Adamın elini kesti.
Harbi.
Emir gel. Çıkalım. Gel Emir, ben o adamı dövmeye gideceğim. Ay pardon.
Ben de. Silahımı tuttum.
Bu odada.
Açtım kapıyı. Bir şey yok ki burada. Aa, burada şey var.
Açtı.
Bekle dur, ben bunu yaparım. Bu çok basit. Açtım, yaptım.
Burada.
Domates çorbası verdi.
Aa, burada bir yer var Emir.
Heh. Bakayım.
Ah, bu kim?
Şöyle. Kes kes kes. Geber. Öldürdü beni.
Bende on tane var da. Dikkatli kullan. Oğlum, bıçak kullanak.
Aa, ben bıçaklarını... Emir bunun bir turta dilimi var burada.
Burada
Alacak mısın?
al onu, al onlar can dolduruyor.
Tamam.
Bende var onlardan. Dur ben biraz sağlık iksiri içeyim ya.
Bende bir tane var. Biraz önce iki tane sağlık iksiri içtim.
Heh, tamam içtim. Aa, burada da mermi var.
Nerede?
Aldım ben.
Hepsini mi aldın? Aa, para var.
Aa, tüfek mermisi gene var. Dört tane.
Bana bırak la biraz da. Neyse.
E, burada bir şey yokmuş. Biz niye buraya geldik?
Bir şeyler var. Orası kilitli.
Tırtıkla şey istiyor. Bunun adı neydi ya? Bu böceğin adı neydi işte?
Örümcek anahtarı.
Örümcek anahtarı yukarıdan istiyordu. Bu değil ya.
İnek anahtarı.
Sende anahtar var mı? Bence burada bir şey olması gerekiyor oğlum.
Yok.
Buraya bu haritayı boş boş yapmamaları lazım ya.
Aa, burada not var.
Saat akrebi buldum.
Emir çamaşır makinesiyle bir şey olabilir bak he. Burada notta yazmış.
Ben de saat akrebi buldum. Ben nereye takacağım biliyorum. Şu yukarıda saat vardı ya.
Şuradaki saat vardı burada bir tane. Nerede o? Hatta bir şey aa, dolapta mıydı?
Hı hı.
Aa, iki otuz beş gösteriyor.
Bak. Belki saatin akrebi şeydi. Yoktu. Evet şimdi var. iki otuz beş mi?
Evet. Notta
Aldım ben.
gel gidelim. İyi de bu örümcek anahtarı ne için kullanacağız?
Gel şu şurada örümcek anahtarı var.
Oradaki kilitli yere miydi?
Evet burada örümcek anahtarı vardı. Dur bekle.
Neredesin lan?
Son paralarımla şuradan şey alacağım ya. Ne alayım?
Robux'la mı?
Yok oğlum. bir lira var bak elimde.
Bende de.
Onları kullanabiliyorum buradan.
Bir tane şey alacağım ben. Sağlık şeyi.
Ben mermi alacağım ya.
Başka bir şey. Mermi nasıl alırım? iki dolar oğlum o.
İşte.
Sende kaç dolar var?
Bende iki tane var.
Bende bir var. Ben ilk yardım şeyi aldım.
Tamam ben de mermi aldım. Geldi mi envanterime? Gelmiş.
Geldi geldi. Gel gidelim.
Örümcek anahtarı diyor da. Burası.
Burada bir sürü hayvan var herhalde.
Heh. Geldim. Gel gel buraya gel buraya gel. Heh, orada mısın?
Neredesin lan?
Buradayım burada.
Şurada bir oda var. Burada.
İyi, gene var ya.
Çık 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 çık.
Aa, ne taraftan gideceğiz?
Çok karışık.
Harbi ya. Ya burada da gene var ya. Git ya. Burada da var ya. Burada da var ya. Ama yeşil. Al dört tane bıraktım yere.
Eyvallah. <clears throat>
Aa, bu tüfek mermisiymiş. Tabanca değilmiş.
Aa, burada bir kapı var. Bu kapı boş çıkıyor. Aa, zaman makinesi var. Oynattım bunu.
Oynatmasaydın keşke. Herhalde bir yer açılıyor, oraya koşacağız. Ya da başka bir yer olabilir belki.
Olabilir. Ben bir bakınacağım etrafa.
Oğlum doldu doldu. Aa, şurası açılıyormuş. Gel gel bak.
Neresi?
Koşmamız lazım. Basıp şurası açılıyormuş. Bak şuradaki dolap açılıyormuş. Oraya doğru koşmamız lazım. Başlattım ben.
Bakalım. Bekle. Koş.
Son anda yetiştim.
Ben giremedim.
Sen tekrardan yapacaksın.
Beni bekle.
Bekliyorum. Ama burada bir yer var. Seni bekliyorum.
Yalnız ölürsek çok sıkıntı.
Niye? Tekrardan yapacağım.
Geri dönmemiz birazcık çok zor.
Yok oğlum, burada checkpoint vardır. Gel hadi.
Koşuyorum.
Yetiştim. Hayır.
Ah be!
Hayır. Çok hızlı koşmam lazım hadi.
Ee, duvara takıldım biraz önce.
Yani. Takılmadan koşacağım. Açıldı kapı hadi.
Koşuyorum. Tam yetiştim bu sefer.
Hadi az kaldı. Dün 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 dün. Al ya.
Burada checkpoint vardır oğlum. Aynı yerdeyiz ya.
Me. And dude, I think it has the key.
El feneri.
You gotta help me, dude, and quick!
El feneri var.
I don't know how much longer I can...
Oh be sonunda.
Wait! Dude, we can talk about this!
Hiçbir yeri göremiyorum.
Aa, el feneri. El fenerini elinde tutmaya gerek yokmuş. Otomatik aydınlatıyor herhalde.
Herhalde. Bekle bakayım. Burası karanlık mesela. Yo. Bekle şu adamı izleyek.
Ama buraya tüm eşyalarını at ya herhalde. Buraya at tüm eşyalarını.
Niye ki?
Oğlum sadece şey olsun bari. Ben atıyorum bak.
Dört tane tüfek mermisini atıyorum. Para var bende bir tane. Ben başka bir şey yok.
Envanterim çünkü dolacak benim. Envanterim doldursun buraya at.
Bende, bende bir lira var, fener var, silah tabanca.
Tamam onlar şey bak. Burada bir lira şey de var hala.
İlk yardım şeyi alacağım.
E burası ne yapacağız burada? Ha, para var buralarda. Ben de mermi alayım mı gene?
Ama ben yardım şeyi alamıyorum.
Ben tabanca mermisi aldım. Bilmiyorum. Robux mu? Robux mu var altında?
Yo, bir lira yazıyor. Bende de bir lira var.
E, ilk önce şunu atacaksın. Parayı şuna at bak. Şurada bir tane cihaz var.
He.
Onu at sonra onu tıkla.
Evet, tamam. Benim canım az. Beni bir öldürsene bakayım bir checkpoint var mı? Vardır çünkü market var.
İşte.
Hadi be, vardır inşallah. Bakalım. Hmm.
Var.
Var.
Buradan nereye gideceğiz? Şuraya gidelim mi? Aa, burada aşağı kat var.
Ama galiba bunun şeye gireceğiz canım.
Burada aşağı kat var. Apo biz altımızı sıçtık. Burada karanlık bir aşağı kat var. Aa, yukarıda bir şey var lan. Aa, baykuş var yukarıda. <laughs> Baykuşa sıkıyor. Ben aşağı kata gidiyorum valla.
Nereden gittin la?
Ne?
Nereden gittin aşağı kata?
Burada? Ay kör.
Nereye?
Açtı. Otomatik açtı. Benimkini.
Açtı, benimkini de açtı. Kapattı ama. Açtı. Aa, nasıl açtın?
Ne bileyim ya, seninki de açıktı herhalde.
Açtı, benimkini de açtı.
Burası niye karanlık? Ürpertici. Aa, kamera var. Çok bozuk görünüyor.
Aa, gene adam.
Dude, we gotta stop meeting each other like this. Something's walking around down here, man, and I only just managed to give him the slip. Oh, and dude, I saw it. They've got the key to the garden down here. I didn't see where they hid it, and I don't think I can find it, especially not with one hand. But you can, man.
Ben uzaklaşayım en iyisi.
Dude, promise me that even if I don't get out of here, you'll make them both pay for what they've done, man.
Kesin bir şey olacak da.
Yok vermeyeceğim ben.
You promise? Okay, now let's go get that key.
Aa, aa! Geliyor.
İyiydi o ama o adam ya.
Burada. Burada.
bir ve bir atıyorum onunla.
Ölmüyor, ölmüyor. Ben bunu oynamıştım, ölmüyor kanka.
Öldüm ben öldüm.
Aa, anahtar bulmamız lazım. Aa, aa, aa. Ama oğlum burası kapalı, nasıl gideceğiz? Burası kapalı, nasıl gideceğiz?
Harbi nasıl gidiyoruz? Belki buradan gideriz. Şu baykuş bir şey yapıyor olmasın?
Nerede?
İfade ediyor.
Bilmiyorum ki.
Emir bunu mu açacağız acaba?
Oradaki kapı bende anahtarı yok. Bende şapka var ya adamın.
<laughs>
Nasıl gideceğim? Araba aküsü diyor. Acaba bu heykelden mi ya?
Alt kata bir yeniden bakacağım ben ya.
Kilitli diyor bak.
Alt katta bir yer açılmış Emir.
Neresi?
Bura.
Aa, buraya takacağız. Burası zaten vardı da. Aa. Aa, adam gebertiyor. Ben öldüm.
Arabanın yanına gideceğiz.
Aa, bir yeri açtım bak burada. Tüfek var.
Bekle geliyorum ben de.
Uf. Eşyam doldu.
Biraz eşya bırakacağım buraya.
Doğdum ben de. Ben şuraya tüfek mermisi atmıştım, alayım.
Şu şapkayı bırakalım.
Hüseyin'den ne yap? Emin bu. Ata ne?
Acaba o...
Ata sıkacağız bu silahla.
ata mı sıkacağız?
He.
Aa bak şurası da açıl açılması lazım. Aa burayı da açtım. Gel gel burası da açıldı. He buradan döneceğiz.
Geliyorum.
Gel gel buradan döneceğiz. Burayı hatırladın mı?
Yo. He evet.
Buradan döneceğiz.
Aa döndük. O kadar da uzun değilmiş la.
Harbi. Kimlere sıkacağız oğlum?
Biz ne yapacaktık? Niye buraya geldik?
Bilmiyorum.
Ben unuttum.
He tamam tamam gel aklıma geldi benim de. Şunu bir açalım. Burada kutu varmış. Açtım bunu. İçinden ne çıkacak? Ah anahtar.
Anahtar.
Bende envanter yok.
Yatak odası. Ben de.
Yatak odası mı?
Emir ee,
Yukarıya çıkabiliyoruz mu ki? Evet yukarıya çık. Yukarıya ne olmuş?
olmuş ki.
Aa burada inek var. İnek var.
Silahla sıkacağım ben. Öldüm.
O oyuncak bebek var. Tavuk çorbası mı?
Ben aldım.
Burada kitap var. Mama beni ne, ne anlatıyorsun ya? Çık ekranımdan.
<sighs> Okuyamıyoruz, İngilizce bu.